Roblox doksan dokuz geceye gelen yeni elmas kasma sistemini göstereceğim. Arkadaşlar başladığınızda şurada Daily Quest diye bir yer var. Yani buradan çarkı çeviriyor, e, kolu çekiyorsunuz ve size burada üç görev veriyor. Bana verdiği görevler bunlar. Ekranda size yazacağım. Bunlar karşılığında görüyorsunuz beş, on, on beş tane elmas alabileceğim. Bunun saati var bu arada. iki buçuk saate yapmanız gerekiyor. Ve videomuzun amacı da ateşi büyütüp etrafını kapatıp sadece bir yere açık bırakacağım. Ve o açık alana da tuzak kuracağım ve ateşi böylece korumuş olacağız akşam gelenlerden. Bakalım nasıl olacak. Oo, bir dakika, burada direkt şeyle başladı. Abi çok iyi. Çok iyiymiş bu. Bu arada Kaan'la Efe var yanımda. Yine beraber gittik. Siz de benimle beraber oynamak istiyorsanız yorumlarda isminizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da beni buradan ekleyebilirsiniz. İsmim yazıyor. Uzun süredir video atmıyordum. Nasılsınız öncelikle? İyisinizdir umarım. Havalar, durumlar, kendiniz nasılsınız? Onları da bir yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi çiçek toplama görevim vardı ama kaç tane çiçek toplamamı istiyor onu bilmiyorum. Biz gördüğümüz her çiçeği toplamaya çalışalım. Bakalım kaç tanesinde bize görevi tamamlattıracak. Oyuna başladığınızda arkanızda şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Daily Quest diye. Görüyorsunuz burada ben ilk görevimi yapmışım. elli tane çiçek toplamamı istedi. Topladım. Al diyorum hemen. Hop, beş tane beş tane elmas kazandık ve görüyorsunuz bundan sonra bundan sonraki görevim mesela elmas kulesini temizle görevi var. Mesela onda da beş elmas artı yanına da bir tane e, alev vereceğini gösteriyor. Orada arkadaşlar aklınızda video fikri varsa belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Çünkü benim aklıma artık video fikri gelmiyor. Güncelleme bitti biliyorsunuz. Hani ne videosu çekebilirim aklıma çok bir şey gelmiyor açıkçası ama sizle beraber oyun oynayarak video çekebilirim. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu evdeki şeyi yapacağım. Üçüncü günde hep beraber bir karnavala gireriz. Bakalım ne verecek chest'ten. Arkadaşlar kütük duvarıyla bu ateşin etrafını kapatacağız böyle yuvarlak bir şekilde. Sadece bir yer açık olacak. Atıyorum burası açık olsun. Diğer tarafı kapatacağız. Buraya da full tuzak kuracağız böyle. Gece gelenler oradan gel gelince ölecek. Aa, bunlar yerden buluyormuşuz galiba. Ya da bilmiyorum valla, görmedim yani. Bir karnaval da açıldı. Bir karnavala gitsek çok iyi olur aslında. Tamam, onu da aldık. Hadi go. Evet, içeri de girdik. Şimdi keşfe başlayalım. Evet, çıkışa geldik. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, vampire dönüştü. Benden ne çıkacak bakalım. Ben niye açamıyorum ya? Efe'ye tırpan çıktı. Bana da tırpan çıktı ama kaçalım bir an önce. Of, tamam. Şimdi tırpanı biliyorsunuz arkadaşlar. Tırpan kadar güçlü bir silah yok galiba ya. Çok felaket güçlü, baksanıza. Bunları toplayalım. Oo, bu ne lan? Abi millet bir şeyler almış ama. Efe ile güzel bir fotoğrafımız olmasın mı be? <laughs> Bizi keser mi?
Efe'ye götürmem lazım. Arkadaşlar video o kadar zorlaştı ki yani beş kişi girdik ya da dört. Hepimiz sürekli birisi ölüyor. Birini kaldırıyoruz, birisi ölüyor. Birini kaldırıyoruz, birisi ölüyor. Şu an üç kişi ölüydü. En son bandaj buldum. Chat'i de okuyorsanız görüyorsunuzdur. Bu kadar zor olamaz ya. Sabahtandır bandaj arıyoruz. Abi bandaj lazım ya. Hemen şu kulisleri de hazır gelmişken ateşe atalım. Güzel. Hani mücevherimizi aldık. Açlıktan mı? Hayır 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 hayır. Ben de burada chest var. Şunları öldüreyim. Hayır abi mamut. Lan oğlum vurmadım ki sana. Salak mısın oğlum? Hah. Bu ne oğlum? Aha pişmiş biftek mi? Pişmiş sırt. İlk defa kestim mamutu abi. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Abi işime yarayacak bir şey çıkmıyor ki. Herkes doğdu mu acaba? Onun içinde ne var? Aa bandaj var galiba. Ya sen hayırdır ya. Ah çok iyi lan. Dur. Of çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ben gidip şurayı tek başıma bir ele geçireyim. Bizimkileri çağırmaya <laughs> biraz korkuyorum açıkçası. dört kişiyiz. Yani ölürsek çok sıkıntı ya. Bandaj bulamıyoruz abi. Bandaj bulmamız çok sıkıntı. Hem görevi yapmış oluruz arkadaşlar. Onu da gösteririm size. Kulist kalesi hemen. Bunlar alamaz herhalde beni ya. Bir de alan hasarı vuruyor ya, çok manyak bir şey ya. Ama aç kapıyı artık, kaç defa keseceğim sizi. Bandajımı bu da burada kullanmak istemiyorum ama umarım düşmem burada. Evet. Evet hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
O beni aldı kaçırıyor. Kim bu? Kaan. Bu ne arkadaş? Hadi Kaan yaparsın Kaan. Kaan beni galiba geri götürüyor. Beni kaldırdılar da ben geri gidip orayı fethedeceğim abi. Fethedeceğiz abi orayı. Tamam şimdi buradaki lootumu da yaptım. Dur. Tamam. Böyle hareketli olmamız güzel. Tutturamıyorlar çünkü. Bundan bir tane yiyeceğim. Sonra bir dakika. Tamam. Canımızı da doldurduk. Abi çok şey şu an ya. Çok zorluyor şu an. Bunlar zor. Gerisi bir şey değil. Tamam. Evet. Bunu da hemen açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Buna iyi çıktı. Benim çok sevdiğim bir şey değil ama okey. Böyle elmas chest'imizi de açalım. İçinden beş elmasımızı alalım. Hop. Polis deneylerini de aldık mı? Tamam. Gece yaklaşıyor. Yavaştan eve gidelim. Bunun üstündekiler alınmıyor. Bunları alamıyorum ben. Güzel bir tane daha saldırı planı çıktı. O buraya kadar gelebiliyormuş. Abi gece niye buradasınız ki ya? <laughs> Adamlara bak ya, ne yapmışlar? Ananı satayım. Evet. Arkadaşlar bu video galiba burada bitecek. Yani abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok garip bir video oldu. İstediklerimin hiçbirini yapamadım. Çünkü hepimiz sürekli öldük. Niye böyle oldu? Şu benden düşen loot'a baksana ya. Evet kaybettik. Kaybettik abi. Neyse abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Sizleri seviyorum. Gerçekten büyük destek. Çok büyük destek sağlıyorsunuz bana. Bir sonraki video fikri ne olsun onları da yorumda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.